Arkadaşlar selam. 5 adet 1250 VP çekilişimiz hala devam ediyor. Açıklamadaki linkten katılmayı unutmayın. İyi seyirler.
One long.
A'da düşman görüldü.
Let's say. Wow.
Bir düşman kaldı.
Okey. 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 Yani okey. Tamam. Tamam.
I can ult. I don't have anything. Okay.
Spike yerleştirildi.
Hocam yeter ya.
Gözlerini kapatalım.
It's one heaven, one heaven.
Yük kalmadı. Ayakta kalan son oyuncu.
More heaven was.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Nice man.
Tek tabanca.
Well played.
Uğraştırma değmez.
Really well played.
Bu yarının son turu.
İşte gidiyor. Özel. Ananı. Ne oldu oğlum?
Too long, too long, too long, too long.
Too long.
A gidelim mi?
Gel kur ya. Ay, kur.
Tamam, CT yok attım. CT bak, ne olmak?
Bella, Lego, Bella, Bella.
Oh my gosh, pro game.
Yeah, bro. Your friend is
On Raptor. Before. Don't see anyone side.
Dead one.
Heaven, one more.
Körleyim ya.
La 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 la. Neredesin?
Ay. Ne oldu lan? O neydi oğlum?
What do you mean?
Spike A'da düştü.
Bilmiyoruz. Omanı.
Bir düşman kaldı.
Oh my god man.
Ropu aldıysan
Rope'u aldım ama CT'den de iyi. Oh my god.
On top, on top, behind this.
Dead.
Etmiyor abi ya.
Allah belanı, beni niye havaya kaldırıyor?
Geldi. Güzel bir clutch round. Biri long'da, biri side. Çok güzel bir tek geldi Vidi'den. Vidi! Vidi'den inanılmaz bir clutch geldi. 4 ve 1'de.
Kalan son oyun.
Kim aklım çıktı. <laughs> Korktum.
Selamünaleyküm.
Maybe in city.
Yeah.
Yes.
In city. Oy.
Last top.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al sana panzehir. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
4. Görüş kısıtlanıyor.
One arrow.
Ne oldu?
Girdi mi sayda? Girdi.
Annem beni dövecek.
Bir düşman kaldı.
Yavaşsın.
35 de bende. Sağ geldi.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Bu ne?
Yeah, it is Turkish tactic, brother. Wait for them come. Yeah. They will come. See? I can see market, see? Ananı kim düştüm. Aa! Kaç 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 kaç.
Spike ortada düştü. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Shhh, chill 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 chill. Oh my god man.
Bok gibi kaldı. Bok gibi kaldı.
Sen orada, ben sana diyeyim.
Bekle.
Oh my god man, oh my god man, what you see the Turkish tactic?
Short smoke.
Aa, main'i kırdılar. Aa, yürüyor.
Son main'de, son main'de.
Get out of my way.
Nerede ya?
Ay yeter. Çok özür dilerim.
30 seconds.
Ya gerçekten
Kaç vurdun göt?
Spike yerleştirildi.
Yerde bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oy. Nice shot.
A.
Görüş kısıtlanıyor.
Short.
Bir düşman kaldı.
Abi.
Ne koymuş gibi biliyorum.
Hey. Burası.
Hey. Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Silindi. Sahtekar öldü.
Bir tanesi main'de.
Bir düşman kaldı.
They're all blinded, still headshot me.
Helal lan. Helal kanka.
Nice.
Ya.
Bu adam hep CS'den geliyor.
Jett was also there with him in mid.
Bıçak ya! Bıçak ya! Allah! Kime atıyorsunuz lan bıçağı siz? Kendinize gelin lan! Lego'yum lan ben.
Hey. Hey, smokes. No, never mind, he took them back.
Yakıştırın. Son 10 saniye. Spike yerleştirildi.